Evet arkadaşlar, bomba gibi bir haberle karşınızdayız. Can Yaman sevgilisi Diletta Leotta'ya evlilik teklif etti. Yanlış duymadınız. Haberin devamı gelsin. Ünlü oyuncu Can Yaman İtalyan sevgilisi Diletta, Diletta Leotta'ya evlilik teklif etti. Yaman bir uçağın arkasına taktırdığı Diletta, benimle evlenir misin? Seni seviyorum Can yazılı İtalyanca sözleri Roma'da uçurttu. Yok artık dediğinizi duyar gibiyim ama doğru. Diletta'nın Yaman'a ne yanıt verdiyse merak konusu. Çiftin bu kadar kısa sürede evlilik kararı alması reklam mı yapıyorlar sorularını akıllara getirdi. Ferzan Özpetek'in yönettiği bir reklam filmi projesi için İtalya'da bulunan oyuncu Can Yaman'ın ünlü spor spikeri Diletta Leotta ile aşk yaşadığı ortaya çıkmıştı. Bom! İtalyan magazin dergisi Chi, çiftin bir mekanda baş başa romantik anlar yaşarken çekilen fotoğraflarını yayınlayarak sürpriz aşkı benimle, benimle belgelemişti. Evet, Can Yaman, Diletta Leotta'yı görüyorsunuz burada, devam. Yaman ve Leotta'dan sürpriz bir haber geldi. Ünlü oyuncu dün sevgilisine evlenme teklif etti. Yaman bir uçağın arkasına taktırdığı Diletta benimle evlenir misin? Seni seviyorum Can yazılı İtalyanca sözleri Roma'da uçurttu. O anlar da sosyal medyada paylaştı. Diletta'nın Yaman'ın evlilik teklifine ne yanıt verdiği ise merak konusu oldu. Evet, burada Can Yaman elinde silah. Burada Diletta Leotta burada ateş etmiş. Çoğunu vuramamış. Devam. Reklam mı yapıyorlar? Zvamp. Can Yaman'ın Can Yaman'ın evlilik teklifi sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Çiftin bu kadar kısa sürede evlilik kararı alması reklam mı yapıyorlar sorularını akıllara getirdi. İtalya'da dizi anlaşması yapan Yaman'ın ülke çapında popülerliğini arttırmak için Diletta Leotta ile anlaştığı iddia edildi. Yapmayın arkadaşlar. Görüyorsunuz Can Yaman, Diletta Leotta ve at. Burada bir sahtelik aramayın lütfen. Devam. Bölüm başı yüz bin euro kazanacak. Yanlış duymadınız, yüz bin euro. İtalya'nın önde gelen yapım şirketlerinden biriyle anlaşan Yaman, Sandokan adlı dizide rol alacak. Sandokan. Can Yaman on bölüm olarak tasarlanan dizide başrolde rol alacak. on bölüm nedir arkadaşlar ya? Devam. otuz bir yaşındaki yakışıklı oyuncu Sandokan dizisinden bölüm başına da yüz bin euro yani yaklaşık dokuz yüz yirmi beş bin T L alacak. onla çarparsak on bölümde bir milyon euro mu yapıyor? Ne yapıyor arkadaşlar? Devam. Çekimler iki bin yirmi bir Ekim'de başlayacak. Sandokan dizisinin çekimleri iki bin yirmi bir yılının Ekim ayında başlayacak. Öncesinde ünlü oyuncu sıkı bir hazırlık kampına girecek. İtalyan halkının bir döneme damga vuran Sandokan karakteri böylece Can Yaman'la yeniden hayat bulacak. Allah Allah, hiç duymadık biz bu Sandokan'ı. Neden duymadık? Sandokan'ı canlandıracak. Sandokan kim acaba? At binicisi mi? Yoksa ateş eden bir adam mı? Yoksa başka birisi mi? Evet, burada görüyorsunuz. Açısı çok güzel. Devam. Aha, aha, aha. Delata, Abaccotti, Adottotto diyor.
Yok
Evet arkadaşlar, konu bu kadar. Kendinize iyi bakın.